Kanalıma hoş geldiniz. Adım Abdullah Enes Kılıç. Bugün çikolatalı milkshake yapacağım. Milkshake'in ikinci videosu. Malzemelerimi sayarak başlıyorum. dört adet çikolata kullanacağım. iki tane bisküvi kullanacağım. Bisküvi güzel aroma versin diye kullanıyorum. Yulaflı bisküvi. Kullanmayabilirsiniz. Ben sadece güzel olacağını düşündüğüm için ekleyeceğim. altı tane küçük buz, bir top dondurma, bir bardak sütüm var. Ben dün iki yemek kaşığı çikolata dondurdum. Şimdi çıkardım. Her milkshake yapacağınız zaman buzluktan yeni çıkarın ki buzlu olsun, yani donmuş olsun malzemeler. Süslemesi için de çikolata sosu kullanacağım. Krem şanti kullanacağım. Malzemelerimi karıştırarak başlıyorum. Bir bardak sütümü ekleyerek başlıyorum. Bir top Maraş dondurma. altı adet buz. iki yulaflı bisküvi. Siz malzemeleri değiştirebilirsiniz evinizdeki malzemelere göre. Çikolatalarım. Ve dondurduğum çikolata. Malzemelerimi blenderdan geçirmeye gidiyorum. Çikolatalı milkshake'imi hazırlıyorum. Çikolatalı milkshake'im de hazır. Sunumuma geçiyorum. Çikolatalı milkshake'imi sunum bardağıma alıyorum. Krem şantimi ekliyorum. Güzel olsun diye çikolatalı sosumu da ekliyorum. Çikolatalı milkshake'im bu şekilde oldu. Beşinci videonun sonunda hepsinin tadına bakacağım. Bence çok güzel oldu. Çok güzel gözüküyor. Tadının da güzel olacağına eminim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlara bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.